Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir kuş tamamlayıcı yeme, yani vitamin nasıl verilir bunu göstereceğim sizlere. Ee, benim kuşum tüylerini yolduğu için ben e, böyle bir şey vereceğim. Yani çok e, kuşlarınızın bir sorunu olmadığı zaman bu vitamini vermenizi tavsiye etmem. Kuşlarını e, kendi doğasına bırakırsanız daha iyi olur. Ama benim kuşum e, böyle tüylerini yolduğu için kullanacağım. İyi seyirler. Şimdi ilk öncelikle malzemelerimiz bir su koyacağı, bir vitamin markası fark etmez. Bir de biraz şöyle su, ben bir kapta koydum. Siz direkt çeşmeden de koyabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle e, su kabımızı hemen e, su doldurmadan yapacağım ama siz direkt suyu e, koyup da vitamininizi damlatabilirsiniz. Ben e, vitamini ilk önce damlatacağım ve sonra suyunu koyacağım. Şimdi arkadaşlar yemimizden tam e, yani tamamlayıcı yemimizden, vitaminimizden on damla damlatalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on damla damlattım. Şimdi ise biraz suyumdan ilave edeceğim. Şimdi arkadaşlar biraz e, suyum dökülebilir, vitaminim dökülebilir diye korkuyorum açıkçası. Ondan dolayı videomu durdurup yine aynı şekilde size e, göstereceğim. on damla damlattım dediğim gibi sizlerin de karşısında. Hemen şimdi suyumu doldurmayı deneyeceğim ama dediğim gibi dökülecek diye korkuyorum. Doldurup geleyim. Evet arkadaşlar, dolduruyorum şu anda. Şöyle bayağı doldurdum. Gördüğünüz üzere suyum da böyle biraz, e, belki kameradan iyi gözükmez, masamda desenli olduğu için böyle biraz sararmalar oldu. Böyle suyumun e, içinde sanki bir e, şeyler hareket ediyormuş gibi oldu. Şöyle bakarsanız belki içine biraz sarılık olduğunu görürsünüz. Şimdi ise üst haznesini kapatalım. Evet arkadaşlar, üst haznesini de kapattım. Şimdi kuşumun yemliğini takacağım. Hemen e, kuşumun kafesini e, getireyim ve sizlerle birlikte takalım. Şimdi arkadaşlar kuşumun kafesine takacağım vitaminini. Bu da kıvırcıklıyordu. Sizler de kuşunuza böyle yeşillik tarzı bir şeyler verebilirsiniz. Onlar için iyi olur. Evet, hemen takalım.
Takıp geleceğim hemen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere taktım. Dediğim gibi benim kuşumun bir sıkıntısı olmasa ben kesinlikle böyle şeyler kullandırmam. Şöyle görürseniz kuşumun kuyruğu biraz kendisi koparıyor. Ondan dolayı kuyruğu biraz kısa. E, kafesinde de gördüğünüz üzere e, çoğunlukla tüyleri dökülmüş. Ondan dolayı biraz hastalanmış gibi bir şey olmuş Yeşim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.